Su bazlı verniklerin devamında solvent bazlı sprey verniklerimiz mevcut. Mat ve parlak seçenekleri var. Sprey başlığından yararlanarak polyester ve benzeri dekoratif objelerinizin üzerinde rahatlıkla yüzeyi koruma altına alabilirsiniz. Bu vernikle ilgili daha detaylı açıklamayı sprey boyalar ve vernikler videomuzdan izleyebilirsiniz. Son olarak sizlere varak verniği ve diğer verniklerden bahsedeceğim. Varak verniği yaprak varak üzerinde özellikle kullanılması tavsiye edilen bir üründür. Yaprak varakların üzerinde su bazlı vernikler uygulandığında varak kararma yapabilir. Ona özel olarak varak verniği üretilmiştir. Bu vernikle varaklarınızın üzerini koruma altına alabilirsiniz. Varak verniğinin devamında gomalak cila, seçtiğiniz ağaç çeşidine göre yüzeyde renklendirme yapan püsküpü ya da yumuşak bir kumaşla yüzeye uygulanır. Her kat arasında ince zımpara yapmanız gerekir. İstediğiniz renk görüntüsü ve koruma sağlanana kadar bu işleme devam edebilirsiniz. Gomalak ciladan sonra yat verniği yüksek neme karşı dayanıklı solvent bazlı bir verniktir. Fırçayla uygulanır. Parlak, yarı mat ve mat seçeneği vardır. Cadence boyalarıyla yaptığımız çalışmaları görmek için bizleri Cadence Craft sosyal medya hesaplarından takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi bu ürünlerle ilgili uygulama videomuzu izleyebilirsiniz.